Merhaba arkadaşlar, Blank 99 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft yapımı serimize başlıyoruz. Şaka yapıyorum, öyle bir şey yok. Minecraft'ta Burak oyunda başlasın. Biz Minecraft'ın şu sağ üstteki text'ini yapacağız. Ve bunu yapay zeka ile yapacağız. API bağlayacağız. Yani bugünkü konumuz aslında ne Minecraft ne Burak oyunda. Bugünkü konumuz API bağlayarak nasıl Unity'de bir cevap alırız ChatGPT'den. ChatGPT demişim, Gemini'den. Yani bir yapay zekadan nasıl yanıt alırız? Mesela buraya ne demişiz işte, bana 5 kelime kullanarak ekonomiyi nasıl düzelteceğimi anlat. Aile ekonomimizden bahsediyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Az önce bir video denemesi yaptım. Orada denemiştik. Pek güzel şeyler demedi. Para bas falan dedi kardeşim. Para basarak ekonomi ne zaman düzeltilmiş ya? Allah Allah. Neyse. Biz buraya bir input field girelim. Mesela bana bir matematik formülü ver. Çok uzun olmasın. Sadece formülü yaz dedim. Unity'yi başlattım ardından. Oyunumu başlattım daha doğrusu. Başladık mı? Başladık. X'e bastım arkadaşlar. İşte basit bir mak ya. İşte basit bir matematik formülü falan demeyeceksin. Bana sadece şunu vereceksin ya. Canım benim. Neyse. Bu tarz arkadaşlar çıktılar almanızı sağlayacağız. Bir daha bastık. İşte ne dedi? A artı B kare eşittir A kare artı 2AB B kare. Başka ne verecek bakalım. Pisagor teoremini verdi. A kare artı B kare eşittir C kare falan filan. Tamam. Videonun ana konusu bu. Bunu çeşitlendirmek size kalmış. Benim aklıma böyle bir örnek geldi. Minecraft ana ekranındaki sarı cümlelerden ver, komik olsun, sadece cümleyi yaz dedim. Hadi deneyelim, realistik olsun diye şu an. Aklıma böyle prompt geldi. Bakalım ne yazacak. Sadece bir cümleyi yaz dedim. Tekrar bastım X'e. Elmas ya, emoji koydu eleman ya. Komediye bak sen. İşte tamamdır. Neyse, bunu promptunuzu geliştirmeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Burada yalandan prompt yazmakla olmuyor. Prompt mühendisi diye bir şey varmış. <laughs> Falan filan. Neyse tamam. Herkese laf atmayalım. Tamam, şimdi bunu nasıl yapacağımıza geçelim. Öncelikle bu videodaki tüm dosyaları GitHub'da bulabilirsiniz. Öncelikle güzelliklerle başlayalım. Güzel şeyler kullanalım. 2D ve 3D projelerini de GitHub'a yüklemeyi düşünüyorum. Portföy olması açısından bana Bu projeye de yükleyeceğim. Şimdi Gemini diye bir Game Object oluşturduk. Create Empty dedik. Ardından Gemini objem içine ben Simple Text Generator oluşturdum. Gelin açalım bakalım bunu neymiş. Burada ilk olarak kütüphane göreceksiniz. Farklı, daha önce görmemiş olabileceğiniz multiplayer oyun yapmadıysanız. Unity Engine.Networking kütüphanesi. Bu kütüphaneye ihtiyacımız var çünkü bir istek yollayacağız yani. Anlatabiliyor muyum? Bir HTTPS'e istek, HTTPS'e mi istek yollayacağız? Çok da bilmediğimiz konulardan bahsetmeyelim, bilmiyorum ama bir istek yollayacağız ve bir cevap alacağız yapay zekadan. Ya bunun için de haliyle internet lazım. O yüzden networking kütüphanesi lazım. Burada System Serializable class'larımız var. Bu class'lar ne işe yarıyor? Bu class'lar bizim arkadaşlar tamamen JSON formatına dönüştürürken kullanacağımız şeyler. O yüzden pek açıklamıyorum. İşte text park, text content, text candidate gibi şeyler. İşte dönen response'umuz, attığımız request'imiz falan filan, bunlara ihtiyacımız var. JSON formatında gidiş dönüş sağlamak için. Çünkü JSON formatında gidiş yapmamız da gerekiyor. Ardından burada bir API anahtarımız var. API anahtarınızı saklamanız lazım arkadaşlar. Bu şekilde API anahtarınızı tutup oyuna yüklemeyin. Olmaz. Çöker, möker, sıkıntı olur. API anahtarları saklanmalıdır. Bunu ister JSON formatında saklayın, ister player prefs falan kullanın. Bir şekilde saklamanız gerekiyor. Ben bu videoda saklamayacağım. Canım öyle istedi. Ben burada gizliyorum. Peki bu API anahtarını nereden alacaksınız? Çok güzel soru. Google AI Studio sitesine gidin. aistudio.google.com prompts new chat falan yazmanıza gerek yok. Direkt Google AI Studio'ya gidin. Burada sağ üstte Get API Key var. Bu arada tamamen ücretsiz. Onu da söyleyeyim. Ardından buradan Create API Key diyeceksiniz. Ve yeni bir API oluşturacak burada size. Ardından buradaki API anahtarınızı copyleyip kopyalayacaksınız. Tamamen hepsi bu. Bundan ibaret. Ardından bu API key'inizi şimdilik diyorum. Bunu saklamanız lazım. Tekrar söyleyeceğim. Buraya yapıştıracaksınız. Ardından API endpoint. Bu da hangi modeli kullanacağınıza yönelik bir şey. Ardından UI elementlerimiz. Input field girdiğimiz input. UI text'te bizim response'umuza yani cevap dönen cevabı yazdıracağımız yer olacak ve bir chat history'miz var. Belki chatbot'a falan döndürürsünüz bunu. Chat history'mizi oluşturuyoruz burada. Her X'e bastığımızda chatimiz temizleniyor ve prompt yolluyoruz. Bu da videoda gösterme amacıyla yaptığım bir şey. Yoksa bunu kullanmanıza bence gerek yok. Ardından prompt yolluyoruz. Promptumuzu alıyoruz buradan ve coroutine yardımıyla yolluyoruz. Neden coroutine kullanıyoruz bu işlemde? Çünkü bir istek yollayacağız ve isteğin dönme süresi var. Bunlar anında olan işlemler değil. İnternetiniz ne kadar hızlı olursa olsun 0.02 saniye beklese bile error döndürür.
Beklemez yani, kod anında işler. O beklesin diye sırf. Yani bir cevabı beklesin diye arkadaşlar kısaca ya. Bir cevap bekleyeceğiz bir internet sitesinden. İnternet işlerinde de cevap bekleme işlerinde de zaman bazı şeyler kullanılır. İşte JavaScript'te de async await'ler falan kullanılıyor. Burada da coroutine yaptık. Ardından da prompt request'ini gönder diyoruz ve user prompt'umuzu yolluyoruz. Burada chat'imizi temizliyoruz. Burada da az önceki coroutine'imiz yapılı. Burada URL'imizi oluşturuyoruz. İşte hangi modeli kullanacağız ve API key'imizle beraber. Burada az önce bahsettiğim yapı system.serializable yapısı. Galiba onu kullanıyoruz. Ve promptumuzu veriyoruz. Sonrasında bunu JavaScript'te, JavaScript demişim, JSON'la çeviriyoruz galiba burada da. Ardından da tamamen bu şeyi yollama işlemi artık. Verdiğimiz promptu yollama ve response alma işlemi. Bir hata olmazsa burada da response'umuzu çekiyoruz. Efendime söyleyeyim, burada gene JSON formatında geliyor ve değerimiz. Bunu JSON formatından normal string'e çeviriyoruz ve burada da atamasını yapıyoruz. Oh, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Bu kadar arkadaşlar. Gerçekten bu kadar. Tekrar altını çiziyorum. API'nizi saklayın abi. Sıkıntı yaratır. API'nizi saklayın. Komik olsun, sadece bir cümle yaz diyelim. Ve adam akıllı bir prompt vererek şunu bitirelim artık. Bana Minecraft ana menüsündeki sloganlardan bir tanesini yaz. Hatta ana menüsündeki sloganlara benzer. Sloganlara benzer bir slogan yaz. Prompt mühendisi de yapıyoruz şu an. Nasıl prompt yazılır? Bu arada hiçbir tecrübem yok prompt yazma hakkında. Belki çok yanlış bir şekilde yazıyorumdur, emin değilim. Ama ben genelde promptlarımdan güzel sonuçlar elde ediyorum. Neyse, dur bir dakika. Yani siz nasıl prompt yazmak istiyorsanız öyle yazın. Kısaca bunu demek istemiştim. Bana Minecraft animesindeki sloganlara benzer bir slogan yaz. 6 kelimeyi geçmesin. 6 kelimeyi geçmesin. Komik olsun. Ve sadece sloganı yazmanı istiyorum. Asla başka bir şey yazma diyorum. Pap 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 falan doğrudur. Benzer bir slogan yaz.
Tamam ya. Okey. Başlat. Kanalıma abone olmalarını yeni falan yazacaktım da. Hiç uzatmaya gerek yok abi videoyu. Minecraft sloganı yazsın geçsin. Şimdi oyunumuz başladı. X'e bastık. Koyunları yumruklayın. Ağaçları da yumruklayın. Blokların daha iyi versiyonu Legolar. Uyarı, kazma, baltadır. Bloklar, onlar sadece başlangıç. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı tarzda videolar çekmeye çalışıyorum. Hep aynı, hep 2D RPG'dir, hep 3D FPS'tir videolarını çekmeyi bırakmaya çalışıyorum. Yayın onlarda da gelecek bu arada da arada farklılık da olsun istiyorum diyeyim. Neyse, görüşmek üzere, hoşçakalın.